Fatih Sultan Mehmet'in ölümü tarihin en büyük gizemlerinden biri. Neden mi? Hemen anlatayım. Yıl 1481. Fatih Sultan Mehmet gizli bir sefere hazırlanıyordu. Gebze yakınlarında aniden ağır bir hastalığa yakalandı. Bazıları saraydaki Yahudi hekim Yakup'un Fatih'e verdiği ilaçların içine gizlice zehir karıştırdığını söylüyor. O dönemin en güçlü isimlerinden olan hekim Yakup, padişahın ölümünde şüpheli bir figür haline gelmiş durumda. Diğer yandan taht hırsıyla yanıp tutuşan oğlu Bayezid'in babasının ölümü için entrika çevirdiği dedikoduları hiç susmuyor. Sarayın içinde güç dengeleri sarsılırken, vezirler ve yüksek devlet adamlarının bile bu gizli planın parçası olabileceği konuşuluyor. Hatta Osmanlı'nın düşmanları Venedikliler ve papalık güçlerinin Fatih'i ortadan kaldırmak için zehir gönderdiği iddiaları da kulaktan kulağa yayılıyor. Ancak tüm bu karanlık söylentilerin arasında modern tıp uzmanları Fatih'in aslında gut hastalığı, kalp krizi ya da sıtma gibi doğal sebeplerden hayatını kaybetmiş olabileceğini söylüyor. Gerçek neydi? Zehirlenme mi, entrika mı yoksa kaderin acı oyunu mu?
Böyle tarihi sırları kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.